Merhaba arkadaşlar. Hepinizin on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum. on dokuz Mayıs'a özel bugün onuncu yıl marşını işleyeceğiz. Sizler için birkaç yerde düzenlemeler yaparaktan karşınıza çıkartıyorum notaları. O zaman dersimize başlayalım. Bugün işleyeceğimiz onuncu yıl marşının düzenlemesinde si bemol yer alıyor. Biliyoruz ki bemoller bir sesi yarım ses kalınlaştırıyor ve bu eserimizde de si bemol içeriyor. E, notaları incelediğimiz zaman göreceğiz ki bazı yerlerinde re bemol de var. Şimdi bunları güzel bir şekilde yerlerini öğrenelim. Önce si bemolü öğrenelim. Normalde si birinci parmağımızda. Si bemol yapmak için biraz parmağımızı geriye koyuyoruz. Bu şekilde si bemolü elde etmiş oluyoruz. Şimdi la'dan si bemolü öğrenelim. La ve si bemol. Şimdi la ve si natüreli görelim. Yani arada yarım ses kalınlaşma mevcut. Bizim içimize yarayan si bemol, yani biz parmağımızı bu şekilde yerleştireceğiz. Parmaklarımızı yerlerine devam edelim öğrenmeye. La, si bemol, do. Şimdi re'ye basacağız. Normalde re'yi şuraya basıyorduk. Ancak re bemol olduğu için do'nun tam bitişiğine yerleştiriyoruz. Yani e, geçen hafta öğrendiğimiz do diyez gibi üçüncü parmağımızı yerleştiriyoruz. Bu sefer ikinci parmağımızı değil, üçüncü parmağımızı kullanıyoruz. Yani ikisi de aynı yerde oluyor. Bu da re bemol sesimiz oluyor. Şimdi la'dan re bemol'e kadar gelelim. Geri dönelim. Tekrar yapalım. Parmak egzersizlerimizi bu şekilde birçok kez yaparaktan pekiştirelim ve daha sonrasında eserimize geçelim.
Eserimizi incelemeye başlayabiliriz. Sol anahtarımın yanına baktığım zaman si bemol değiştirici işaretini görüyorum. Bu si bemol bize şu anlama geliyor. Eser içerisinde gördüğüm bütün si notalarını si bemol olarak basmam gerektiğini söylüyor. Ancak şöyle bir nokta var. Dördüncü satıra geldiğimiz zaman re notalarında da re bemol görüyorum. Sadece eserin bu kısmında re notalarını re bemol olarak yapmam, basmam gerektiğini anlamına geliyor. Bunun dışında röpriz işaretlerim var, iki tane dolabım var ve eserim iki dörtlük, yani bir ölçü içerisinde iki tane dörtlük bulunuyor. Bakalım. İlk ölçüde fa notası bir buçuk vuruş, la notası yarım vuruş. Yani burada iki tane dörtlük bulunmuş oluyor. Devam edelim. Sol ve si notamız bir vuruş, la ve sol notamız bir vuruş, fa notamız iki vuruş, do notamız bir buçuk vuruş, diğer do notamız yarım vuruş, la notamız bir buçuk vuruş, do notamız yarım vuruş, si notamız ve la notamız birer vuruş, sol notamız iki vuruş. Bu kısmı çaldıktan sonra birinci dolaba geliyoruz. Si bir buçuk vuruş, do yarım vuruş, re ve si notamız birer vuruş, sol notamız bir vuruş, do ve si notamız ayrı ayrı yarımşar vuruş, la notamız iki vuruş, fa notamız önce bir buçuk vuruş, daha sonra diğer fa notamız yarım vuruş, sol, fa, mi, re notalarımız yarımşar vuruş, do notamız iki vuruş ve bağla beraber buradan da bir tane daha bir vuruşluk do var. Daha sonra bir vuruşluk susumuz bulunmakta. Röprizi görüyorum. Eserin başına dönüyorum röpriz işaretinin olduğu yere. Bu kısmı çalıyorum. Sol notasından sonra birinci dolabı çalmadan ikinci dolabı çalmaya başlıyorum. La notamız bir buçuk vuruş, la notası yarım vuruş, si notası iki vuruş, sol notası bir vuruş, la si notası yarımşar vuruş, do notası bir vuruş, re re notası yarımşar vuruş, do bir buçuk vuruş, la yarım vuruş, si bir buçuk vuruş, si yarım vuruş, la iki vuruş ve bağla beraber burada da la notası bir vuruş. Sonrasında bir vuruşluk susumuz mevcut. Buradaki röprizi görüyorum ve ikinci dolabımı tekrardan çalıyorum. Bu kısmı çaldıktan sonra Dördüncü satıra geliyorum. Do iki vuruş, do iki vuruş, do bir vuruş, re ama re bemol, dikkat edelim burada dördüncü satırda. Re bemol bir vuruş, daha sonra re bemol do yarımşar vuruş, re bemol aynı şekilde aynı ölçü içerisinde olduğu için bu notamız re notası da bemol oluyor. Bir vuruş, do bir buçuk vuruş, si yarım vuruş, si bir buçuk vuruş, re bemol yarım vuruş, do bir vuruş, la sol yarımşar vuruş, sol iki vuruş, sol bir buçuk vuruş, si yarım vuruş, la sol bir vuruş, do do bir vuruş, re iki vuruş, si bir buçuk vuruş, la yarım vuruş, si bir vuruş, do bir vuruş, do bir vuruş ve ba var. Yani tek yayda bu iki notayı çalmamız gerektiğini söylüyor. Daha sonrasında si do yarımşar vuruş, la bir vuruş, bir vuruşluk esimiz var. Röprizi görüyorum. Röprizin olduğu yere dönüyorum. Buradan başlıyorum tekrar çalmaya. Son satıra da çaldıktan sonra eserimi bu şekilde bitirmiş oluyorum.
Ben bugün dört ölçü dört ölçü birleştirerek ilerleyeceğim. Sizler de evde her zaman söylediğim gibi iki ölçü iki ölçü birleştirip bu şekilde marşımızı tamamlayalım. Önce metronomu altmışa ayarlıyorum. Daha sonrasında ritmimi kabul ettiğim zaman, kulağım alıştığı zaman marşımı çalmaya başlıyorum. dört ölçü çalıştım. Devamına bakıyorum. Şimdi birinci satırı baştan sona çalışıyorum. Şimdi birinci dolap kısmına geliyorum ve dört ölçüyü çalışıyorum.
Dört ölçüyü çalıştım. Devamını çalıyorum. Birinci dolabı baştan sona çalıyorum. Şimdi röprizimi görüyorum ve birinci ölçüme dönüyorum. Birinci satır birinci ölçüden başlıyorum ve devamında ikinci dolaba geçiyorum. Birinci satırı çaldım. Şimdi ikinci dolaba bakıyorum. Dört ölçüyü çalıştım. Devamına bakıyorum. Burada tekrar röprizimi görüyorum. İkinci dolabın başından sonuna çalışıyorum. Alt satıra geçiyorum. Bu kısmı tekrar çalışıyorum ve re bemole dikkat ediyorum. Diğer ölçüye geçiyorum. Şimdi bu kısmı, yani dördüncü satırın başından sonuna çalışıyorum. Şimdi son satıra geçiyorum. Dört ölçüsünü yine çalışıyorum. Burada dikkat ediyorum. Re natural halde, kendi yerinde.
Tekrar bu kısmı çalışıyorum. Tekrar bu kısmı, yani son satırın baştan sona çalışıyorum. Burada röprizimi görüyorum ve üst satıra geçip iki satırı birleştiriyorum. Bu şekilde onuncu yıl marşını bitirmiş ve tamamlamış oluyoruz. Bu sefer baştan sona istediğimiz şekilde çalışabiliriz. Bu hafta dersimizin sonuna geldik. Kendinize çok dikkat edin ve bol bol keman çalışmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.